Hepinize merhaba. Bu videoda size beyin sisinden söz edeceğim. Gerçi bu sisi gören yok, tanımlayan da yok. Şimdi beyin sisini okuduğunuz zaman bir hastalıkta olabilecek her türlü belirti var. Her şey, aklınıza ne geliyorsa. Yorgunluk, kabızlık, yorgun kalkma, isteksizlik, eklem ağrıları, huzursuz bacak, baş ağrısı, her şey beyin sisinin içine alınmış vaziyette. Tabii insan biraz temkinli yaklaşıyor. Bazen hastalar şöyle biraz kafaları dalgın oluyor. Aslında sosyal olarak biraz problemleri oluyor. Kafasında bir sürü iş var, onları düşünüyor. İşte unutkanlığım da var diyor, beyin sisi var bende diyor. Bunu hakikaten gören de yok, bilen de yok. O nedenle beyin sisi biraz temkinli yaklaşılması gereken şey. Şöyle düşünün, diyelim ki kilo ile ilgili bir sorunu yok. İyi besleniyor, vitamin mineralleri iyi. Bu tiroid hastasıysa tiroid hormonları da iyi. Ama korkunç bir unutkanlık veya böyle bir şey, uyuşukluk diyeyim. Bu tarz durumlar varsa belki bu hastalar için düşünülebilir. Tabii o hastalarda da toksin taraması yapmak lazım, bağırsak geçirgenliğini araştırmak gerekiyor. SIBO dediğimiz ince bağırsak bakteri sayısındaki artışa bakmak lazım. Bir sürü tabii nörolojik inceleme de yapmak gerekiyor. Bu beyin sisi olabilir bazı hastalarda. Çok açıkçası benim de böyle net, evet beyin sisi var, böyle bir kavram var diyebileceğim bir durum değil. Sadece dikkatimi çeken hastaların büyük çoğunluğunda azıcık bir unutkanlık olduğu zaman, sabahları iyi uyanmadığı zaman beyin sisi var bende diye bu tanımı kendilerine almaları, özümsemeleri. Bunu yapmamak lazım. Dediğim gibi bunu gören, bilen veya bir laboratuvarla görüntülemeyle konulan bir tanı değil açıkçası. Hele ki her şeyi düzgünse, vitamini, minerali, beslenmesi, işte kilosu, bu tarz şeyler çok o hastada beklenmez ama sosyal olaylar pek çok şeyi etkiler. Biraz bununla karıştırıldığını düşünüyorum. Bu videoda size beyin sisi kavramından söz ettim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.